Evet, neredeyiz? Bugün ne günlerden? on üç on bir iki bin yirmi beş. Peki hangi sitedeyiz? Firefly. Firefly'daki yapılmış videoları izleyelim biraz. Bugün de. Evet, ne var örneğin? Bu kafatası var. Anlamsız. Bu güzel açan bir suyun üstünde yüzen şey neydi? Orkide miydi? Onun içinde bir evlilik yüzüğü, tek taş. Ondan sonra yağmur altında ıslanan sümüklü böcek yavrusu. Bu ne? Bu da şelalede dolaşan bizim dağ keçisi. Bir balon akışı. Rengarenk bir püskürme. Bu lavabo, böyle iç mimari bir hal. Kim? Bizim kedi tıkırtı yapıyor. Gri. Evet, bu ne? Bu da bir duman efekti. Güzel bir mehtapta stilize edilmiş gene bir çiçek. Burada ise gene akışkan bir altın. Kıvamlı bir altın ama akışkan. Aynı zamanda biz tarihi görüyor muyuz? Görüyoruz saati. Geçen saati. Bu da valizdeki kasaba. Aydınlatılmış ışıklar içinde. Uçucu. Ulan çok güzel hayvan şu ya. Gerçeği de güzel. Bizimkisi gelince böyle gevezeliğe düşüyor. Çıkıyor. Ben konuşuyorum, o da konuşuyor. Gene altından bir timsah. Bu ne? Kağıt katlamadan gerçek sevimli bir köpek.
Kepçe kulak animasyon. Tam sırtıma tırnağını geçirdi. Ondan sonra da köpükler içinde doğan bir kız. Ha, şunları çok severim mesela. Ne bu? Bir ada üzerinde fantastik bir bahçe. Bu ise kar yağan sessizliğin içinde minnak cücelerin evleri, ışıkları yanıyor. Akşam olmuş, biraz sonra yatarlar artık. Bu ne abi? Anlamsız bir rengarenk iş. Bu da gene dev çiçeklerin arasında ya da cücelerin merdiveni. Fantastik orman içinde. Deniz anası yüzüyor. Ağır ağır yüzüyor. Burada ise suyun içine püsküren bir mayi. Bir değil iki mayi. Ne biri? Bu ise, bu ise çok güzel. Kanyon içinde akan nehir. Bu bilim kurgusal ambardan fırlayan bir şey ama fırlamaya vakit bulamıyor. İş bitiyor. Gene bir çiçek. Açan bir çiçek. Bu da iki tane rengarenk saksağan diyelim. Bu ne abi? Şeye benziyor, evet. Ee, tüple daldığın zaman yukarı doğru çıkan hava kabarcıkları. Bu arkadaş da sevindirik oluyor. Gene iç mimarisel bir e, oluşum. Oluşum durumunu anlatıyor. Evet, bu ben vatoz mu diyordum, ne diyorduk buna? Kuyruğu var, kuyruğunda iğnesi var. Bundan çok tutmuşluğum vardır okyanusta, ummanda. Ama burada uçucu hale getirmişler. Bu ne yapalım? Bu da parlak metal elma. Yani kızıl elma diyeceğim ama kızıl elma da olabilir. Hani renk olarak kızıl düşünürsek. Normalde kızıl biliyorsunuz altın demek. Yani ta Oğuz Türklerinden beri kızıl dediğin zaman altın akla gelir. Ama bizim Anadolu'da kırmızı elma zannediyoruz.
Bu da fantastik bilim dışı bir ormanda yürüyen, bastıkça planktonlardan ışık saçan tilki. Kim abi? Amca oturmuş tahtında. Bu da güzel bir şelaleler bütünü. Bu kadar su nereden geliyor? Bu da mehtapta yüzen balıklar. Bu da anka kuşu. Yanıyor biliyorsunuz. Bu da esmer bir amca. Ha, iç mimarsel bir e, mutfak adası ve mutfağı. Burada akan nehir. Fokur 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 diyor. Bu ne? Yılan. Öyle duruyor. Dikeliyor. Bu da yabancı bir ara gezegenden e, çeşitli gezegenlere bakış. Olasılıkla bizim sistemde değiller. Bu ne? Gül ve diken. Sevgimle sen. Bu ne? Aa, jungle. Tam bir Amazon ormanı. Geze dolaşa geliyor. Kızcağız hayaller içinde püfür püfür esinti. Bu ne? Grafik çalışma yapan bir birey. Bu ne? Çin mimarisinden bir örnek. Hafif hafif gidiyoruz. Bunlar da şeker o. Şeker ördek yavruları. Bu ne abim böyle? Elmanın içinde entelektüel tipler kütüphane, kitap okuyorlar. Kırıntılar var yerde. Gene böyle şakır şakır bir e, kuzey mimarisi. Çatının eğiminden kuzeyde olduğunu anlıyoruz. Bu da balığın biri. Bu da maymunun biri. Aha bu da kedinin biri. Dans ediyor. Bu da hışır hışır kesme videosu. Bir ara çok moda olduydu.
Animasyon. Bu da gene bahçe içinde yürüyüş. Ha, bu güzel. Madagaskar'da Lost filminden alınmış bir e, anekdot gibi. Bu köpeği unutmuşlar ayda. Yazık. Bu da alçıdan yapılmış ya da porselen, kırılıyor genç kız. Bu da camış. Camış ve dana. Arkadan araba geliyor. Bu da önden araba geliyor. Kendisi zaten korkunç bir şey. Birileri yapmış. Niye böyle korkunç yapıyorlar ki? Bu da su üstünde rengarenk bir şeyler. Aha, keman çalıyorlar. Kemancılar. Che Guevara yapmış bunu. Ahtapot ya da örümcek. Bu bayağı bir gerçekçi. Pastırma, yağlı pastırma, üstünde peynir ve hamburger eti, bir de yumurta yetmemiş. Uğraş ki yesin. Bu da sevimli bir canavar. Bu böyle oraya buraya bakabilen kamera. Bu da dev balinalardan. Katil balina mı acaba? Bu da mantar üstündeki prenses. Vay, vampirli bir ortam, şato. Arkada dolunay var, sabah olmak üzere. E, vampirler şatolarına dönüyorlar. Bu da Blade Runner gibi yağmurda terasta düşüncelere dalmış arkadaş. Bu da mozaik yapmışlar ama hareket halinde. Çok güzel. Evet, bu da bonsai ağacı. Güzel, dekoratif. Bu da Boston'da mı olur böyle şeyler? Blues Brothers'ta falan vardı. Ee, şehrin içinden geçen tren rayları. Banliyö treni. Abi çok kadın yapmaya başladılar. Bu ne? Absürt saydam bir karpuz. Neşe içinde koşan bir köpek.
Bu da neşe içinde uçan bir pericik. Çalışan bir çocuk. Bu ne? Kelebekler ve mavi gözlü porselen kadın. Bu ne? Patlama mı? Evet. Şlapşık. Kiraz patlıyor. Bu ne? Dengeli kaykaylı köpek. Tanıştırayım, ahtapot. Bu da muz. Üstüne tuzluyorlar. Bu ne? İnek. Otlanıyor, besleniyor. Bu ne? Çizgili zebra. Pembe. Kız zebrası. Bu da yağmurda ağladığı belli olmayan ağlayan çocuk. Fil. Dans ediyor. Bu da eğlenen kız. Normalde bunlar Afrika'da kullanılıyor ama bu da Windows'tan mı almış? Ulan hıyar, sen ne arıyorsun burada? Melul bakışlı Türkan Şoray'ın gençliği. Bu ne? Güzel bak, severim böyle şeyleri. Uçucu balon. Bu da bildiğiniz hilal ve kara kedi. Çocukken böyle yapmış olduğum bir resim vardı. Pencere önünde kara kedi. Yağmurda, hatta yıldırımlı yağmurda yürüyen arslan. Erkek. Bu da mutluluğun resmi. Aha bu mutlu, bu da mutluluk. Bu gevşek. Bu iyice mutlu. Evet. Bu da Zagor'un ormanına benziyor. Zagor Tenay vardı bir zamanlar. Parıldayan göz. Ahtapot amca. Iıı, çok korkunç. Diğer bir kelebek. Bu da ahtapot. Bu ahtapot değil de mürekkep balığı olabilir. Bu da e, cinsiyeti belli olmayan köpek. Örümcek. Kızmış bir şey.
Akşam yorgun argın evine dönüyor kaplumbağa. Ev sırtında ama onun ayrıca evi var. Evet, ineğin biri. Ahtap, şey, astronot. Bu ne? Sakura mı? Evet, dökülüyor. Artık zamanı gelmiş. Bunun rejim yapması gerek. Kızıyor ama vallahi rejim yapman gerek. Oğlum top gibi olmuş. Bu da saç baş dağınık diyeceğim ama başka bir şey yok zaten. İki tane el. Bu da gene Lost'tan bir sahne. Bakın burada düşmüş uçak. Üf, bu da otantik eski ee, kuru kafalardan. Suyun üstünde nasıl yüzüyorsa. Bu da evin garajını su basmış. İğrenç. Güller. Hani hepsi de düzgün dökülüyor. Bize bakacak şekilde. Bu da deniz anası. Babası nerede? <laughs> Espri espri. Bu ablamız yaşlanmış ama hala çıtır. Hem de çatır çutur. Çıtır. Bu da rengarenk bir şey. Senaryo gereği tütsülenen sahne. Evet. Çamur canavarı. Aa, işte bunu da severim dediğim bu. Fantastik ada. Şakır şukur şelale var. Bir tane daha koyun da bari o suyu nereden birikti de nereye geliyordu? Mantıksız. Ha, biraz önceki ayda unuttuğumuz köpeği geri getiriyorlar. Ama dünya öbür taraf. Bu ne? Ambar. Göze geldik. Gözlere geldik. Müziksever köpek. Çok bu, bu tür o, gerçek dışı renkler, mor, pembe falan çok iyi olmuyor. Bu geniş bir şelale. Şarkı söyleyen civciv. Bu da Torus. Samanyolu'nu görüyoruz arkada.
Cennet bahçesine açılan kapı. Eski müzik setlerimizden. Plaklar falan. Robotçuk bu da. Küçükçük. Robotçuk. Evet, drone'dan çekilmiş bir tepe görüntüsü. Plajda akşam oluyor ya da şafak vakti. Gölgeler çok uzamış. Evet, bu Stingray. Denizler altında yirmi bin fersah. Aha, bu da bir ev. Hem de ambarı yanında. Ambarı kendinden büyük. Büyüyen ağaç. Sarmaşık. Geç bunu sevmiyorum dedim. Bu da kağıttan güzel kız. Bu da judo yapan, ya da karate yapan siyah kedi. Yumurtanın içinde hayal. Bu da dalga olayını anlatan damlaya damlaya göl olur. Panda. Kaç tane? Bir tane panda. Romantik yürüyüş içinde. Bu gözde ne var? Bu göze geldik. Bu göze geldik esprisi de çok komik ha. Açılıp kapanıyor. Gene bir panda daha. Atlar. İnsanların en iyi dostlarından. Bu sakallı at. Biraz yaşlanmış. Time. Pink Floyd'un müziğinde. Dışı altın, içi çiçek. Yohannes yapmış bunu. Papağan. Tekrar geldik. Küçücük yazık, korkuyor mu nedir, titriyor. Bu da pembe kedi. Yüzüyor. Akvaryuma düşmüş. Nereden anladık? Akvaryum balıklarından anladık. Bu da dili dışarıda, beynini serinletiyor. O hayvan. Bu ejderha da başka bir hayvan. Herhalde şövalyenin hayvanı. Bu da harala gürele ateş. Dökmüşler benzini. Alev alev yanıyor.
Bu da deniz feneri. Sevimli köpek. Baykuş heykeli. Dört yapraklı olaydı yonca. Bu da kozmolojik yolculuk. Terasta bahçe. Bu terasta bahçe hep iyi fikirdir. Hadi bakalım.